Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada Minecraft'tayım. Evden ben gittim. Daha çıktım yani evden. Burada yeni bir ada buldum. Bak burada bir koyun var. Aha. Hayır, ben yemeyeceğim. Bu ağaçtan bir sürü odun alacağım.
Ben burada çok çok uğraştım baksanıza. Baksanıza çok uğraştım. Baba. Biliyor musun? Gel bir yanıma. Gelsene baba. Sana bir şey söyleyeceğim acil. Acil. Çift etti.
Bu ağaç vallahi bereketliymiş. Bayağı bir odun çıktı.
Fare gitti bana.
Ya sen ne diyorsun be? Koy.
Ne mo? Ya gitti. Ay benim abi eve girerken merdivenlerden indi aşağı kendisi. Sonra annesi tutup geldi. Sonra biz de kaçtık eve. Koca yılın bir tane daha gitti. Biraz da yedi. Biraz da yedi.
Ağacı komple sıyırdım ha. Ağaç komple gitti. Sıyırdım ağacı. Ağaçta odun namına bir şey kalmadı. Seni biftek yapacağım. Gel lan buraya.
Bir
Gel sen biftek olacaksın. Hı. Biftek. Oo. Çok güzel lan. Ama eve gideceğim.
Bunlardan bahsediyorum.
<gasps> Ben ne arıyorum ki şu an? Öylesine geziniyorum.
Dördüncüsünü. Ay bir de altıncısını. Tamam.
Çok güzel koyunlar var. Pirzola. Ham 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 ham.
Abi.
Dur benim
Tavuğu al. Bak canı kaldı benim. Tavuğu al bak görüyorsun. Tavuk. Hadi yakala. Yakala onu. Ben bu arada bir şey yapmıyorum.
çok masa dolanıyor. Masa. <gasps> Lan denize bak, kıpkırmızı.
Evet, lav çıkartmışlar.
Abi değil.
Şimdi lav. Aa, orada ya. Abi akşam olmuş, akşam. Bak gökyüzüne.
Şimdi canavarlar gelecek, bizi yiyecekler, sömürecekler, biteceğiz. Onca bereketli ağaç odun kazdık lan buradan. Canavar gelecek şimdi. Benim burada bir gram bile etimi bırakmayacak.
Abi hem alta hem üstte. Gördün mü? Güzel oldu bence. Evet, bu 5. 6. Tamam. Bu hazır. Şimdi bunlarla bir tane daha yapacağız. Attım. Bu sefer de bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Görüyorum dedi. Envanterimde bir şeyler var mı?
Anne tamam, 7'sini de yapayım. Geleceğim. Yapacaktım ama ya. Anne bunlar burada kalsın ne olur. Ama gelince gene oynayabilir miyim? Tamam. Şu yedincisini de yapayım. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Yedincisi.
Ya bu ne be? Tekneyle hemen gideceğim. Denize çıkacağım.
Kocaman bir blok vardır şurada.
Kaç katlı olduğunu da sayacağım.
Bu game modu. Bu arada koyun namına bir şey yok. Aa, ben bir keresinde burada ölmüştüm. Bunlar benim eski eşyalarım. Şimdi çok eski. 2 yıl önce düşmüştüm lan ben burada. Burada ölmüştüm. Daha 2 yıl öncesini anlatıyorum. O kadar eski eşyalar ki. 2017 modeli. Öldüm mü diyeceğim şimdi. Keşke tekneyle gelseydim. Kalamar.
Boom. Geberiyordum ya. Yani daha bir 10 dakika falan önce falan yani bir 5 dakika falan. Ay vural gibi oluyor şu. Her şeyin gelebileceği. İşte bak geziyor burada. Hadi bakalım. Neler varmış. Bunu üstüme giyeyim. Neredeyim ben? Daha kendimi göremiyorum. Kendime kas yapacak kadar bir demir yaptım.
Bakalım şu an ben bunlarla nasıl aletler yapabiliyorum? Bak demir rot yapalım da şeyimizi dolduralım. Sür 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 oldu. Şey sesi mi? Zombiler ölüyor. Nasıl bir sestir ya? Ah, tabelayı şey var ya şurada. Gerçek creeper zannettim. Kalbim yerinden çıkıyordu. Madende bir yaratık çıkarsa karşımıza zaten hemen döveceğiz. <laughs> Bu yani. Etlerimiz var, bir şey olmaz. İçeri. Oğlum içeri her şeye girer. Ben bu kapıyı kapatmadığım sürece. Bacam var mı? Dışarıda monster mı? Şeyler mi var? Hadi gel lan. Bana sataşmaya çalışıyor. Kimmiş? Gel lan buraya. Yakında monster varmış. Onun yüzünden uyumuş. Uyumuş. Uyandım, gene yağmur yağıyor. Heh, durdu. Dışarı çıkayım da. Şu şeyler de yağsın. Zombik. Yarı zombi işte. Lan. Oğlum lamasını öldürmüşler.
Orada da hiçbir canavar kalmamış. Burada bir şey sandık yok. Video bu kadardı. Kapatıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.